Aşağıdaki eşleştirmelerden hangisi yanlıştır? Piri Reis Kitabı Bahriye doğru. Ahmet Cevdet Paşa Mecelle-i Ahkam-ı Adliye doğru. Katip Çelebi Cihanüma. Evliya Çelebi Seferatname değil seyahatname olabilir. Itri Tuti Mucizevi Guyam, bu da doğru. İtri bir e, müzik. O zaman cevabımız D diyeceğiz. Yukarıdakilerden hangileri Osmanlı'da merkezi otoriteyi güçlendirmek amacıyla yapılan çalışmalar arasında yer alır? Posta teşkilatının kurulması, muhtarlık atamalarının yapılması, yöneticilerin merkezden atılması, atanması. Şimdi bu ikisi zaten var. Posta teşkilatının kurulması da var. Posta teşkilatı dediğimiz aslında istihbari, e, istihbarat, merkeze haber veriyorlar aynı zamanda posta teşkilatı. O yüzden cevabım Z. Yukarıdakilerden hangileri Divan-ı Hümayun'un yürütme kapsamına giren yetkiler arasında yer almaz? Devlet adamlarının atanmasını yapmak. Doğru. Ferman yayınlamak. Büyük askeri davaları karara bağlamak. Şimdi yetkileri arasında yer almaz diyor. Büyük askeri davaları karara bağlayan padişahtır. Fermanı yayınlayan padişahtır. O yüzden iki üçü nereye alıyoruz? Yetkileri arasına almıyoruz. Yukarıdakilerden hangileri Osmanlı toplumunda e, toplumunda yönetici gruplar arasındadır? Seyfiye, Sadrazam var, tamam. İlmiye, Kazasker Şeyhülislam var, evet. Kalemiye, Nişancı, Defterdar var, Reis-i Küttab var. Bunların hepsi nerede? Divanda. Divanda ise yönetici gruplar arasındadır. Ulemadır. O yüzden ne diyoruz? E diyoruz. Yukarıdakilerden hangileri tımar sahibinin görev ve yetkileri arasında yer alır? Reanın vergilerini toplamak. Doğru. Asayiş ve düzeni sağlamak. Evet. Cebelü denilen askeri yetiştirmek. Tımar sahibinin görevleri ve yetkileri arasında yer alır bu üçü de. bin dokuz yüz ikide Osmanlı Devleti'nde maden üretiminin yüzde kırk iki nokta yetmişi Türkler, yüzde yedi nokta yirmi beşi azınlıklar, yüzde elli nokta sıfır beşi yabancılar tarafından gerçekleştirilmekteydi. bin dokuz yüz on birde ise yüzde yirmi nokta on biri Türkler, yüzde dört nokta altmış biri azınlıklar, yüzde yetmiş beş nokta yirmi sekizi yabancılar tarafından gerçekleştiriliyordu. Buna göre Osmanlı Devleti ile ilgili olarak nokta nokta yargılarından hangilerine ulaşılabilir? Yarı sömürge haline geldiği. Evet.
Zamanla ekonomik bağımsızlığın zedelendiği. Doğru. Sanayileşme hızının diğer ülkelerin gerisinde kaldığı. Evet. Sanayinin çok iyi olsaydı yabancı ülkeye sokmazdın. Kendi sanayinle bunu ülkeye niye sokuyorsun peki? Madeni çıkaracak, sende teknoloji yok. Bu geliyor madeni deşiyor. Ne yapıyor? Sana vergi veriyor. O yüzden sen bu adamı, bu yabancıyı ülkeye sokuyorsun. Bunların üçü de yargılanan hangisine ulaşılabilir? Üçüne de ulaşılabilir. on altıncı yüzyılda Osmanlıların en yüksek eğitim kurumlarından biri olan Fatih Müderrisliğine yükselenlerin sosyal tabanına baktığımızda yüzde kırk yedisinin Reaya kökenli olduğu, geriye kalanların yüzde otuz dokuzunun ulema ailelerinden, yüzde on dördünün ve diğer askeri zümrelerden geldiği görülmektedir. Buna göre yargılarından hangilerine ulaşılabilir? Kast sistemine benzer bir sistemin görülmediğine, evet, buna ulaşılabilir. Riyaların eğitime önem verdiğine ulaşılabilir. Koskoca ulema dediğimiz adamların yüzde otuz dokuzu gidiyormuş mesela. yüzde otuz dokuzu, yüzde kırk yedisi ise reaymış. Halk tabanından gidiyor. Askerliğin genelde aile mesleği haline geldiği, buradan bu çıkarılamaz. Cevabımız bir, iki. Aşağıdakilerden hangisi Osmanlı Devleti'nin klasik dönem eserleri arasında yer almaz? Sultanahmet Camii, Süleymaniye, Selimiye, İshak Paşa, Yeni Cami. İshak Paşa Sarayı'nda kapısında e, Batı neydi o barok bir şeyleri var ya, onların görünmesi sebebiyle İshak Paşa Sarayı diyebiliriz. Yukarıdakilerden hangileri Osmanlı Devleti'nde padişahın erkek çocuklarına verilen unvanlar arasında yer alır? Çelebi, Şehzade, Efendi. Doğru cevabımız E. Yukarıda verilen yönetim merkezlerinin Osmanlı Devleti'nce yapılış sırası aşağıdakilerden hangisi de doğru olarak verilmiştir? Şimdi bakalım. Beylerbeyi, Çırağan, Dolmabahçe, Yıldız Sarayı. Bu birinci. Hepsini eledik. O zaman cevap B kaldı zaten. Şimdi bir bakalım. üçte ne var? Dolmabahçe Sarayı Yıldız Sarayı'ndan sonra yapılıyor. Daha sonra Çırağan Sarayı, en sonunda Beylerbeyi Sarayı yapılıyor. Cevabımız B. Burayı da şöyle bir gösterelim. Yıldız Sarayı üçüncü Selim zamanında yapılıyor. Ve ikinci Abdülhamit döneminde devlet yönetiminin yapıldığı saraydır. Yapıldığı yer İstanbul. Dolmabahçe, bunların hepsi İstanbul'da da. Dolmabahçe Sarayı on dokuzuncu yüzyıl, Yıldız Sarayı, bunların hepsi on dokuzuncu yüzyıl. Yıldız Sarayı üçüncü Selim ama kime kısmet oluyor? ikinci Abdülhamit'e. Dolmabahçe Sarayı Abdülmecit zamanında yapılıyor. Çırağan Sarayı Abdülaziz. Beylerbeyi Sarayı da Abdülaziz. Hepsi on dokuzuncu yüzyılda yapılır.
Çırağan ve Beylerbeyi saraylarının mimarı ise Mimar Sarkis Balyan'dır. Yukarıdakilerden hangileri Osmanlı'da şer'i vergiler arasında yer alır? Şer'i vergiler. Şer'i vergi toprak vergisi mi? Aklımıza ne gelmesi lazım? Bir şer'i var, bir örfi var. Hangisi? Şer'i vergiler anlatacağız ama şu soruyu bir çözelim. İhtisap bir şer'i vergi değildir diyebilir miyiz mesela? İhtisap bir şer'i vergidir. Toprakla alakalı olduğunda. Avarız toprakla alakası yok. Haraç toprakla alakalıdır. Çiftçiyle alakalıdır. O yüzden bir ile üç nedir? Şer'i vergi. Şimdi şer'i vergiler, öşür. Müslümanların ürünlerinden, haraç işte gayrimüslimlerinden, ispenç çift tane bir adamın iki öküzü varsa devletin tarlasını sürdüğü vergi çift tane denir. Eğer bu gayrimüslimse ispençtir bu verginin ismi. İspenç. Çift tane Müslümansa çift tanedir. İki öküz. Cizye tabii ki askere gitmesi alınıyor. Ağıl küçük baş hayvan barınaklarından alınan vergi. Anam küçük baş hayvanlardan alınan vergi. Çift bozan mazeretsiz iki yıl üstte toprağın ekmeyenden alınan vergi. üç yıl ekmezse toprak elinden alınıyor. İhtisap panayır vergisidir. Esnaftan alınır. Şimdi bunlar şer'i vergiler. Örfi vergiler e, genelde ani bir durum. Seferdeyken alınır. İmda barış zamanında alınır. Yani cihadiye cihad zamanı alınır. Devlet savaşa hazırlanırken imdadiye azariye alır. Sefer sırasında alırsa imdadiye seferiye alır. Eğer bu yapılan gayrimüslime karşı savaşsa yani cihadiye alır. İzni sefine boğazdan geçiş vergisidir. İzin vergisi. Kürekçi gemilerdeki kürekçiler için alınır. Avarız olağanüstü durumlarda alınır ki ikinci beyaz zamanı olabilir. Derbent köprü, yol ve geçitlerden alınır. Baç pazarlardan alınır. Örfi vergiler, tamam mı? Genelde toprakla ilgisi olmayan vergilerdir. Bugünkü Milli Eğitim Bakanlığı'nın temeli aşağıdaki kurumlardan hangisiyle ortaya çıkmıştır? Maarifi Umumiye Nezareti demek. Milli Eğitim Bakan, Bakanlığı demek. Mektebi Marifi Adliye ne demek? Mektebi Marifi Adliye. Tamam mı? Memur yetiştirmek için açılan okul.
Bununla bunu karıştırmayın. Maarif-i Umumiye Nezareti Milli Eğitim Bakanlığı'nın temeli. Yukarıdakilerden hangileri tımar sisteminin bozulma nedenleri arasında yer alır? Savaşların uzaması, evet. Tımarların iltizama verilmesi, yani iltizam sistemine göre çevriliyor. Tımarların belli kişilerde toplanması, evet, adaletsizliği oluşturuyor. Cevabımız E. Tımar sisteminin bozulma nedenleri: savaşların uzaması, tımarların iltizama verilmesi, tımarların belli kişilerde toplanması. Mesela Şam bir tımarın yapıldığı yerdir. Salyanesizdir. Şimdi mesela orada, şimdi oraya gidiyoruz, iltizam sistemine veriyoruz. Ama orası tımarlı sistemdi. Verdik. Tımarlar ya da İç Anadolu'da bir yerde tımarlar belli kişilerin elinde toplanıyor. Bütün tımarları kendi elinde topluyor adam. Tehditle ya da devleti kandırarak. Anladık mı? O yüzden E. Osmanlı Devleti'nde çıkarılan arazi nizamnamesi ile toprakların özel mülkiyete dönüştürülmesi aşağıdaki dönemlerin hangisinde gerçekleştirilmiştir? Arazi nizamnamesi ile özel mülkiyete dönüştürülmesi Tanzimat ile gerçekleştirilmiştir. Su veya yel ile çalışan un değirmenleri ile zeytinyağı değirmenlerinden sipahi tarafından alınan vergi resmi asiyap. Su deyince su e, su geçerse içinde su veya yel ile çalışan resmi asiyap, sipahi oradan resmi asiyap vergisi alır. Bennak e, şeylerde erkeklerden alınan bir vergidir. Yarım toprak eken evli erkeklerden alınan vergiye bennak denir. Resmi arus evlenen kadından alınır ya da evlenen kadının kocasından alınan vergidir. Bu da sipahi tarafından alınan bir vergidir. Sipahi tarafından alınır. Çift resmi ise e, ne diyelim, tarımla uğraşan Müslüman erkekten, Müslüman çiftçiden alınır. Resmi ispenç ise gayrimüslim, tarımla uğraşan gayrimüslim çiftçiden alınır. Buradaki cevabımız A. Çift resmiyi bilmek zorundayız zaten. Müslüman tarımla uğraşan çiftçiden alınıyor. Resmi ispenç gayrimüslim şeyden alınıyor, çiftçiden alınıyor. Bunu yüzde yüz bilmemiz gerekiyor. Osmanlı Devleti'nde alınan nokta nokta vergilerinin şer'i ve örfi vergiler olarak gruplanması aşağıdakilerden hangisi doğru olarak verilmiştir? Bunları görmüştük. Mesela öşür bir şer'idir. Bir olmayanları direkt elememiz lazım. Eledik, eledik. Cizye bir nedir? Şer'idir. Yani bir iki kaldı. Derbent örfidir. Avarız örfi bir vergidir. Bunu unutmayalım.